Devran sakızını seç bakalım. Karpuzlu mu çilekli mi?
Karpuzlu.
Karpuzlu al bakalım içinden bir tane, sonra geri ver onu bana. Hepsini yemek yok. Aldın mı? Tamam, ver bakalım, bir tane yeter değil mi? Onur sakızını seç bakalım. Karpuz mu çilek mi?
Karpuz.
Sen de mi karpuz?
Karpuz.
Al bakalım. Al bir tane. Heh. Ben de çilekli alayım bari kendime. Afiyet olsun.
Aşkım aşkım bana dürüm verir misin?
Hayır, Devran'dan pizza iste.
Devran Devran bana pizza verir misin?
Hayır.
Onur'dan mı isteyeyim? Onur Onur bana pizza verir misin?
Hayır, anne de işte.
Hayatım.
Al al. Al.
Ver.
Baba abi.
Ne oldu abiye?
Abi.
Ne oldu? Devran? Ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Suluyorum.
Hayır ama suladık biz bunu, yeter. Hadi bırak artık.
Devran anneyle apartmanda yarışa var mısın? Var mısın? 1, 2, 3. Hayır, hayır. Ya. Aa Devran bu sefer Onur kazandı. Bu sefer Onur kazandı. <laughs> Ben kazanamadım.